Evet. Şimdi buradan Osijek'e doğru devam ediyoruz hala. Birazdan Ilok'a doğru yolumuzu alacağız. Yollar göründüğü gibi hep çift şerit. Gidişte gelişte ve yollarda da gerçekten hiçbir yani kötü bir yol değil. Şimdilik duralım, birazdan devam edeceğiz.
Bir bakalım burada yolumuz ne kadar uzuyor. Sağa doğru biraz yol kıvrılıyor.
Evet, sağ virajım aynen öyle. Şimdi şu anda tek şerite düştük burada ama dediğim gibi yollar gerçekten harika. Hiçbir sıkıntı yok.
Ya Hırvatistan tarafı gayet normal, güzel bir yol. Tovarnik yol da aynı şekilde güzel.
Sadece
Osijek zaten büyük bir şehir. Havalanı var ilerisinde.
evet aynen 14 kilometre sonra havalanı var, evet.
Mutlaka yolu sağlamdır buranın.
Bak burada tabelayı da göstereyim sana, görebilir misin bilmiyorum ama şöyle biraz hızlı oldu. Dediğim gibi işte Osijek'te o taraflar. Burası şimdi geliş gidiş yol oldu ama bayağı geniş. Yani o yönde de bir sıkıntı yok. Aynı şeyin yoluna benziyor burası. Nasıl anlatayım sana? Macar'dan gelip de Belgrad'a indiğimiz yollar var ya.
Evet.
Aynı oranın yolu gibi geniş. Tek gidiş geliş yani. Evet. Yolumuza hala devam ediyoruz. Gümrük kapısına hesaplamalarımıza göre 7, 94, 17 kilometre kaldı. Birazdan Şevket'ten tekrar irtibata geçip yol durumunu soracağız tabii ki. 2 numarada kal dedi bana Şevket. Ben hala devam ediyorum 2 numarayla. Yollar dediğim gibi biraz dar ama temiz, yani hiçbir sıkıntı yok. Her şey güzel. Sağa gidiyoruz. Vukovar'a doğru. Sol tarafta Nemetin'e gidiyor.
Şimdi normal Macaristan'dan gelenlerle hani alternatif sınır kapımız var. Hercegsanto. O da senin sol tarafına düşüyor şu an.
Anladım.
Biraz daha yukarıda Bezdan, Sambor, Kula. Hemen senin sol tarafında. Zaten ortada bir tane nehir var. O nehir sınır.
Bak burada da gösteriyor.
Yani iki Sırbistan'la Hırvatistan arasında.
Havaalanına 7600 metre kalmış. Yani 7,5 kilometre var havaalanına. Bu yol üzerinde.
Aynen. Bu yolu düz takip ediyorsun.
Aha.
Bu yolun sonu İlok.
Evet, yavaş yavaş yaklaşıyoruz gümrüğümüze.
Wenn möglich, bitte wenden.
Navigasyon hala bana vendin diyor. Ama Şevket diyor vendin yapma, devam et diyor. Biz de tabii ki Şevket'e uyuyoruz. Navigasyona uymuyoruz.
Sırbistan'a gireceğiz demiş yine.
Evet, burası da herhalde neydi? İlok muydu? Evet. Herhalde İlok köyü müdür artık, kasabası mıdır? Herhalde öyle olsun. Anam, köpek var yolda bak. <laughs> Tamam.
Nestin üzerinden devam ediyorsun.
Evet. Hı-hı.
O da Novi Sad'a çıkıyorsun. Yani Novi Sad'a gittikten sonra tekrardan Belgrad'a doğru, aynen çok uzuyor o zaman yol.
Belgrad'a inmem lazım.
Bu şekilde direkt gidiyorsunuz.
Evet.
Yine aynı Hırvatistan'dan gelen otobanla birleşiyorsunuz burada.
Anladım. Şimdi biz videoyu tekrar çekiyoruz da tekrar hatırlatma yapayım. Dediğim gibi İlok takip etsinler arkadaşlar ilk etapta, tamam mı? İlok'tan sonra, İlok şehrini geçtikten sonra kasa, yani küçük bir köy. Ondan sonra Şit diye tabela var zaten. Sırbistan tabelası. Sırbistan yazıyor eserleri.
Yeterince tabelamız var değil mi orada? Yani herhangi şeye gerek yok.
Var. Yok yok, hiçbir sıkıntı yok.
Yani aynen.
İlk etapta İlok takip etsinler, pardon. İlk İlok değil. İlk çıktığımızda nereyi takip etmiştik? Osijek he.
Osijek. Osijek.
Osijek oradan sonra Osijek, Osijek'ten sonra İlok, İlok'tan sonra Şit.
Sen Osijek üzerinden gelmiştin.
Takip ettiklerinde bu yola geliyorlar.
Aynen.
Yani dediğim gibi yollarda gerçekten hiçbir şey yok. Tamam biraz ne derler yamalı falan yollar ama öyle yani çukurdu, engebeydi falan yok. Hepsi
Hayır, hayır. Şimdi beklemektense bu yolu gitmek daha iyidir. En azından insanlar yorulmaz.
ya tabii ki, tabii ki ama şimdi şöyle bir şey var. Yani yollar kötü falan olur, tamam mı? Ben derim ki bu kötü yollara düşene kadar beklerim gümrükte daha iyi derim ama gerçekten yollarda da bir şey yok, sıkıntı yok. Yani tamam yamalı falan ama böyle derin bir çukurdu, şuydu buydu. Yani ne diyeyim sana, Bulgar'daki gibi lastik falan yaracağım korkusu falan yok. Olmasın kimsede. Yani şuraya.
Yani gitmek isteyene yol var diyorsun. Sınır kapısı da var, yol da var.
Aynen. Aynen hepsi var abicim dediğin gibi. Evet. Şimdi gidiyoruz zaten. Dediğin gibi de 80 kilometre yol uzatmışız. Ama sıkıntı yok. Orada 8-10 saat beklemektense ya da 6-7 saat 80 kilometre uzatırım. Yoluma bakarım.
Beklemeden geçerim diyor.
Bir de bomboş yollar yani. Hiç sıkıntı yok yani.
Şu an görüyorum.
Bomboş. Öyle.
Gelmek üzeresiniz.
Evet herhalde şu görünen yer mavi. Evet gümrük kapısı görünüyor bak. Çek oğlum, gümrük kapısı da bak görünüyor orada. Görüyor musun?
Araç var mı?
Dur bakacağım şimdi dur. Yok vallahi bir tane tır vardı, o başka da yok herhalde. Bir tır var.
Şimdi tırlar sağda durursa siz solundan geçin.
Gör. Zaten hayır zaten tek.
Beklemeyin tırın arkasında.
Ya sağa ya sol. Sol geliş, tek gidiş var. Yani mecbursun tırın arkasında bekleyeceksin. Tamam ben şimdi
Yani ben olsam devam geçerim onun önüne. Yani arkasına beklemeyin.
yok geçemezsin. Şeyde kapanmış ama kapatmış ama ha?
Onlar öyle mi?
Şeyi kapattığı için geçemeyiz buradan.
Anladım.
Tamam. Şimdi geçtikten sonra geldik yani gümrük kapısına. Önümüzde sadece ve sadece bir tane tır var. Arkamızda da benim komşu var.
Anladım. İyi, çok güzel.
Onun arkasında birisi daha var ama kim bilmiyorum onu. Dur bakayım. Ha, o buralı Bulgar herhalde o. Ya Bulgar demişim.
Hırvat vatandaşıdır.
Hırvat. Hırvat herhalde evet. Dur bakalım.
Ya da Sırp vatandaşı karşıya geçecek.
İnşallah beni bırakırlar burada. Bırakmazlarsa işimiz kötü, Türk vatandaşısın diye.
Bırakmama gibi şans.
Tamam.
Burada. Herhangi bir yasak yok burada.
Ben şimdi telefonu anlıyorum.
Yani 7/24 açık burası.
Ben şimdi telefonu kapatıyorum. Tamam mı? Ne olur ne olmaz. Şeyi kapatalım. Hırvatça Sırba geçtik mi şey yazar.
Ses gidip geliyor.
Para yazar. Onun için kapatıyorum. Oldu mu?
Tamam oldu. Sen karşıya geçince istersen bir sim kartı bul ilk benzinlikten.
İllaki büyük bir benzinliğe girip alırım hemen.
Aynen o şart.
Tamam.
Aynen.
Çok sağ ol Şevket.
Çalıştığında kontrol edin.
Tamam.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Dikkat edin.
Görüşmek üzere.
121 numaralı yol. Şit üzerine geldiğinizde de Belgrad'ı verin navigasyonu.
Belgrad vereceğiz. Tamam.
Sizi çıkaracaktır otobana.
Tamam. Çok sağ ol. Çok sağ olasın.
Görüşmek üzere. Selamlar.
Görüşmek üzere.
Çıkınca haber verin.
Tamam vereceğim. Hadi görüşmek üzere.